Ahşap Denizler kanalına hoş geldiniz. Romaİmparatorluğu, denizlerdeki üstünlüğünü sağlamlaştırmak için farklı gemi türleri geliştirdi. Quinqueremis ve Liburnae Roma donanmasının bel kemiğini oluşturan savaş gemileriydi. Bu videoda bu güçlü gemileri inceliyoruz. Romaİmparatorluğu, denizlerde üstünlük sağlamak için farklı savaş gemileri geliştirmiştir. Bunlardan en önemlileri Liburnae ve Quinqueremis idi. Her biri farklı savaş stratejilerine uygun olarak tasarlanmış ve Roma'nın Akdeniz'deki egemenliğini pekiştirmiştir. Quinqueremis M.Ö. 3. yüzyılda Kartaca ile yapılan Pön Savaşları sırasında Roma donanmasının bel kemiği haline gelmiştir. 40 ila 45 metre uzunluğunda, 5 ila 6 metre genişliğinde ve yaklaşık 450 kişilik mürettebatı ile büyük deniz savaşlarında kullanılmıştır. 3 sıra kürekçinin bir arada çalıştığı ancak her sıranın farklı sayıda kürek kullandığı bir sistem vardı. Her küreği birden fazla kişi çekiyordu. Çam ve sedir ağacı, dayanıklılığı artırmak için meşe takviyeler kullanılmıştır. Ön kısmında rostum adı verilen bronz kaplı çarpma koçu ile düşman gemilerine çarparak onları batırmaya yönelik tasarlanmıştı. Ayrıca Corvus adı verilen döner köprü mekanizması sayesinde Roma askerleri düşman gemilerine doğrudan geçip yakın dövüş yapabiliyordu. Bu taktik, özellikle Pön Savaşları'nda Roma'nın deniz savaşlarında üstünlük kurmasını sağladı. Liburnae, başlangıçta Liburyalılar tarafından kullanılan ancak Roma tarafından geliştirilerek donanmaya katılan bir gemi türüdür. Augustus döneminde Roma donanmasının ana savaş gemisi haline gelmiştir. 25 ila 30 metre uzunluğunda, 100 ile 150 kişilik mürettebatı ile hız ve manevra kabiliyeti açısından oldukça üstün bir gemiydi. Genellikle iki sıra kürek bulunur. Bu da gemiye yüksek hız kazandırırdı. Selvi, meşe ve karaçam kullanılmış, bronz çivilerle güçlendirilmiştir. Hafif silahlar ve okçular için uygun platformlar bulunuyordu. Çarpışma yerine hız ve çeviklik ön plandaydı. Liburnae, keşif, devriye ve korsanlarla mücadele için kullanılmıştır. Hafif ve hızlı olması sayesinde düşman gemilerine ani saldırılar yapabiliyor, çarpışma ve manevralarla üstünlük sağlayabiliyordu. Augustus döneminde Roma donanmasının ana gemisi haline gelerek büyük bir önem kazanmıştır. RomaDonanması, Quinqueremis'in gücü ve saldırı kapasitesi ile büyük deniz savaşlarında üstünlük kurarken, Liburna'nın hızı ve çevikliği sayesinde keşif, devriye ve ani saldırılarda avantaj sağlamıştır. Bu iki gemi, Roma'nın Akdeniz'deki egemenliğini pekiştirmiş ve donanmasını dünyanın en güçlü deniz kuvvetlerinden biri haline getirmiştir.